Bismillahirrahmanirrahim. Şifacı Mayer kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçilerim ve danışanlarım, gözünüzün önünde yıllarca araştırdığım, kendimi geliştirdiğim ve sonunda sizlere yazarak sunduğum büyü çeşitleri ve büyü bozma yöntemleri kitabımdır. Bu kitabı ben yazarken insanların kendi hayatlarını kurtarması için, ev şartlarında negatiflerden kurtulmak için bir kitap hazırladım. Bu kitap yüzlerle, binlerle insana şifa dağıttı ve istiyorum ki kitapla ilgili bilgi ve tertip vereyim. Gördüğünüz gibi kitapta elliden fazla büyü çeşitleri var ki onların yapılışı ve nasıl etkilediğini yazmışım. Bu kitapta asla büyü öğretmiyorum. Sadece büyülerin nasıl yapılıp insanlara nasıl etki ettiğini ve insanlar nasıl darmadağın olduğunu buradan okuyarak öğrenebilir. Zaten kendinde negatifler olan insan bu kitabı okuyarak bilecek ki üzerinde hangi büyü vardır. Eğer işleriniz rast gitmiyorsa, kendinizi tenha hissediyorsanızsa, her şeyin üstesinden kendiniz gelme istiyorsanızsa ama olmuyorsa, sürekli hayatınızda maddi manevi sorunlar yaşıyorsanızsa ve nazar enerjisini çekerek baş ağrıları çekiyorsanızsa, demek ki üzerinizde güçlü negatif enerjiler var. Negatif enerjiler soydan gelen olabilir, anne karnından gelen olabilir, sonradan yapılan büyüler olabilir. Ufacık bir nazar bile insanın hayatına negatif enerji getirebilir. Bunların yapılışı gibi çözüm yolları da vardır. Sizleri bilgilendirerek hayatınıza ışık, nur getirmek istiyorum. Ve bu kitabı elde etmekle kendi hayatınıza çeki düzen verip negatiflerden kurtulacaksınız. Para yollarınız açılacak, hastalıklardan kurtulacaksınız, ilişkileriniz yoluna girecek. Ve bu kitabı elde eden herkes evinde bir koruma elde etmiş gibi olacak. Kitap gelirken zaten size elimle yazdığım özel koruma gelecek ve yanında da tılsımları. Tılsımların nasıl yapıldığını sizlere video halinde atılacak ve koruma da sizi bir ömür boyu negatif enerjilerden koruyacak. Eğer Mayer korumasındaysansa bil ki artık sana hiçbir zaman negatif nazar, göz, büyü gelemez.
Ve bilgili olursan, dualara sarılırsan her zaman dualarla, Allah inancıyla kurtulursun. Eğer yakınınızda, yakınlarınızda da ailenizde sorunlar varsa bu kitapla onlara da yardım etmiş olabilirsiniz ve sevap işlersiniz. Allah'ın izniyle kitap elde etmek isteyenler asistanıma yazsın, kitabı elde etmek için sipariş versin ve kitap onun dünyanın neresinde olursa olsun eline ulaşsın. Kitapta büyünün çeşitleri ve bozma yöntemleri verdim ve dedim ki eğer üzerinde negatifler varsa bu bu tertipleri yap. Şimdi beni izleyen herkes için kolay bir tertip vereceğim. Eğer baktın ki işlerin yolunda gitmiyorsa, baktın ki hayatın istediğin gibi değil, istediğin noktada değilsin, geride kalıyorsun. Etrafındaki herkes maddi ve manevi yükseliyor. Sen ama hep sorun sıkıntı çözüyorsansa o zaman Allah'a ve dualarına sarılacaksın. Sabah uyandığında kendini kurtarmak için, sıkıntıları çözmen için önüne bir bardak su ve ada çayı, bir tane de beyaz mum koyacaksın. Suya okuyacaksın, ada çayını yakacaksın, bir kısmını demleyip çay gibi içeceksin. Demleyip çay gibi içtikte bile çaya söylediğim duaları okuyacağım ve niyet edeceğim. Allah'ım şifalanım, Allah'ım şifalanım, Allah'ım bütün sıkıntılardan kurtulayım. Ve bunun için İnşirah suresini yedi defa okuyacağım. Kafirun suresini, Felak suresini, Nas suresini yedi defa okuyarak niyet edeceğim. Allah'ım ve onun melekleri bana gel, üzerimde olan negatiflerden kurtulmama yardım et. Burada sen Melek Mikail'i bile çağırabilirsin, ondan yardım isteyebilirsin. Allah'ım sana geldim, sana inandım. Senden başka ilah yoktur ve sen tek vekilimsin ve tek inandığım, güvendiğimsin. Senin izninle bu duaları yapıyorum, seni sevip sana hizmet ediyorum. Bundan sonra üzerimde hiçbir negatif kalmasın, yolum bahtım açılsın ve inşirah, Kafirun, Felek, Nas yedişer defa okuyup o suyu içeceksin. Ada çayını demleyip suyuna okuyup içeceksin. Mumunu yakarken mumunun üzerine Mayer, Mikail yazmayı unutma. O zaman o mum yandıkça Mayer isminin ışık görevlileri bana gel, bana yardım et diyeceksin. Ve göreceksin ki mumun ateşi alevleniyor ve yükseliyor. O zaman bil ki melekler sesini duydu, sana geldim. Mayer isminin ışık görevlileri bana gel, bana yardım et dedikte her türlü sıkıntıdan çıkacağını göreceksin. Baktın ki zor durumdasın.
Anlık mumun yok, hiçbir şekilde kitap yok, hiçbir şekilde ritüel yapamıyorsun. Hemen o anlık sıkıntıdan çıkmak için Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri, Mayer isminin ışık görevlileri bana gel, bana yardım et diyeceksin. Bakacaksın ki o sıkıntıdan çıktın, kurtuldun. Bana yorum yazmayı unutma. Ben söyledim ve öyle de oldu. Diyeceksin ki dediğin dualar bana faydalı oldu ve şu şu sıkıntılarımdan kurtuldum. Duaları okurken, sureleri okurken niyet etmeyi unutma. Allah'tan şifa istemeyi unutma. Niyetinde hangi sıkıntı varsa onu dile getir. Filan filan sıkıntım bu ateşte yansın, yok olsun, mumun ateşine söyle. Bu ritüeli siz her ay yapabilirsiniz. Bu bir duadır, bu yöntemdir, tertiptir ve ben tarafından size verilmiştir. Çok kolaydır, herkesin yapabileceği bir yöntemdir. Eğer tutarsa yönteminiz, ritüeliniz, duanız, nefesiniz, inancınız, yorumda yazmayı unutmayın. Kitabı herkes elde edebilir. Kitap dünyanın her yerine kargoyla ulaşıyor. Asistanıma yazıyorsunuz, kitabı sipariş veriyorsunuz. Bu kitap ömür boyu size koruma şekilde şifa getirecek. Çünkü sonuçta Seyit soyundan olan Mayer eliyle geliyor. Ve bu kitapla sizin hayatınızda çok büyük tehlikeleri atlatacağınıza inanıyorum. Çünkü içinde Allah'ın ayet ve duaları vardır ki Allah'ın izniyle de inancınız olduğu sürede bu kitabın enerjisiyle yükseleceksiniz. Bu kitap özel olarak enerji yüklenerek gönderiliyor ve burada niyet ediliyor. Kim bu kitabı elde ederse şifalansın, nurlansın, sevap olsun. Hayatına ışık gelsin ve aydınlansın. Allah'ım tuttuğunuz duaları, niyetleri kabul eylesin. Eğer inanacaksınızsa şifalanacaksınız. İnşallah şifalanmışlardan olun ve bana yazmayı da unutmayın.